Çoğumuz zihnimizin içeriğini esas kimliğimiz olarak kabul ediyoruz. Zihinsel kargaşayı, zihnin içinde birbiriyle çelişen, çatışan düşünceleri kendimiz zannediyoruz ve bu müthiş bir zihinsel enerji kaybı. Büyük bir ıstırap kaynağı. İnsan zihninin içeriği olmadığını anladığı zaman, onunla özdeşleşmeyi bıraktığı zaman bir özgürlük kazanma ihtimali var. Ama her şeyden evvel tabii bu farkındalığa sahip olmamız lazım. Bunun ayrımına varmamız lazım ki bu özgürlük yoluna çıkalım. En derin psikolojik ve biyolojik koşullanmaların bile ayrımına vardığımızda yavaş yavaş o örgünün ilmeklerini çözmeye başlayabiliriz ve bu tabii küçük özgürlükler getirdikçe bizim ıstırap seviyemizi düşürüp mutluluk seviyemizi arttırır. Özgürlük kazanmak, çok kıymetli özgürlükler kazanmak, bağımlılıklarından kurtulmak, sana ıstırap çektiren alışkanlıklarından kurtulmak mümkünken o hapishanelerin içinde kaldığımızı görürsek harekete geçeriz. Biz kendimiz için özgürlükler kazanmak üzere harekete geçiyoruz ama bu özgürlüğü kendimizden alabileceğimizi hiç düşünmüyoruz. Bunu fark ettiğimizde başka bir yaklaşım, yaşamı anlamak için, yaşamı sürdürmek için yeni bir model olduğunu gördüğümüzde içsel alanların keşfi başlar. Meditasyona doğru, o büyük özgürlüğe doğru dönmeye başlarız. Meditasyon deyince hemen herkes bir tereddüt ediyor. Çok büyük bir çaba gerektiren bir şeymiş gibi geliyor bize meditasyon. Oysa meditasyon son derece doğal ve organik bir süreçtir. Büyük bir çaba gerektirmez. Zihindeki gerginliği gevşetmek için çabalamak zaten gerginliktir. Bir oksimorondur yani çalışmaz. Halbuki kendini rahat bir şekilde bırakırsın. Bir Bizim gerçek doğamızın bir çekimi vardır, yer çekimi gibi ve her seferinde işini yapar. Kendini rahatça oraya bıraktığında böyle bir tüyün yere inişi gibi, bir dağdan yukarı taş taşımak gibi değil de bir bıraktığın bir tüyün hafifçe süzüle süzüle yere inişi gibi bir süreçtir bu. Rahatlamak gerekir. Ne kadar rahatlarsan o kadar kolay bir şekilde o çekime teslim olursun. Gerçek doğan seni alır. Sana yorucu gelir, sıkıcı gelir ama ne olursa olsun bir noktada Oraya bir çekim duymaya başlarsın. Çünkü bilinç daha büyük mutluluğa doğru çekilir. Bu hepimizin içindeki sistem aynıdır. Bilincimiz mutluluğa doğru çekilir. Nerede daha çok mutluluk varsa ona doğru döneriz. Ama günlük hayatımızda biz bu mutluluğu başka yerlerde arıyoruz. Biz mutluluk arayan organizmayız. Bu çok açık ve doğal bir şey. Ama nesnelerde, olaylarda, deneyimlerde, maddelerde arıyoruz mutluluğu. Belki biraz işe yarıyor, bazen işe yarıyor ama er ya da geç bize onların verdiği mutluluk tükeniyor. Çünkü temel sorunu çözmüyor. Bizim aradığımız dışarıya dayanmayan, başka bir şeye ihtiyaç duymayan, kendi kendine var olan bir iyi olma hali, bir sessizlik, bir tatmin, bir huzur, kalıcı bir mutluluk hali, kendi içimizden, kaynağı içimizde olan bir şey bu. Bunu Hinduların Satchitananda dediği durum. Varoluşun keyfi, kendi varlığımızın zevkini çıkarmak, farkındalığımızın mutluluğunu her an hissetmek. Bu bizden alınamayacak bir mutluluk. Ve bu mutluluğa bir temas ettiğin zaman o seninle birlikte günlük hayatına sirayet etmeye başlıyor. Meditasyona oturduğunda, oraya dokunduğunda o huzur, o tatmin olma hissi, o sessizlik her defasında bizle birlikte günlük hayatımıza biraz biraz dönüyor. Böyle bir kuru süngerin yavaş yavaş suya batırılıp çıkarılması gibi. Ve nihayet artık o çıkardığında da ıslak kalır. Bu ıslaklık bizim meditasyondan beraberimizde günlük hayatımıza getirip yaydığımız farkındalık durumu. Zihin boş olsun zannediliyorsa meditasyon, zihin boş olamaz. Zihin bir aktivitedir. Zihnin boşalmasına imkan yoktur. Benim zihnim gergin, benim zihnim sıkışık, benim zihnim çok dolu, kaynaşıyor. E, bu zihin zaten. Zihin bir aktivitedir, bir etkinliktir. Rüzgar gibi. Şimdi rüzgar esiyor. Rüzgar esiyor dediğimizde sanki bir rüzgar bir de bir esme aktivitesi varmış gibi geliyor bize. Zihnim karışık. İkisinin arasındaki benzerliği hissediyorsunuzdur umarım. Rüzgar esiyor. Peki rüzgar esmediği zaman ne yapıyor? Arkadaşlarıyla sinemaya mı gidiyor? Rüzgar zaten o esme durumu. Kesildiğinde rüzgar diye bir şey yok. Zihnim karışık, zihnim sıkışık. Bu zaten zihin. Zihnin ta kendisi bu. Ve sen Kendini bu sıkışıklık ve karışıklıkla özdeşleştiriyorsun. Oysa bir boşluk var, bir boş alan. Zihnin bütün aktivitesi bu boş alanın içinde oluyor ve bu farkındalıktır. Bu bizim gerçek doğamızdır. Biz bir şey görüyorsak, bir şey düşünüyorsak, bir ses duyuyorsak, bir koku alıyorsak bunların hepsi farkındalığın alanının içinde gerçekleşiyor. Düşüncelerimiz de oradalar. Biz bu alanız işte. Biz bilinç sahibi değiliz. Biz bilincin ta kendisiyiz. Bu anlaşılması zor bir şey. Ancak meditasyona oturduğumuzda sezgilerinizle, kalbinizle yavaş yavaş idrak edeceğiniz gerçekler bunlar. Ama sarsıcı bir şey. Sen bir bilinç sahibi değilsin. Sen bilincin ta kendisisin. Bunu birebir tecrübe ettiğinde işte o zaman gerçekten aradığın sessizliği ve huzuru bulabiliyorsun. Çünkü zihnin sessizliği bizim aradığımız sessizlik değil. Zihin zaten sessiz çok zor kalır. Dediğim gibi zihin bir aktivitedir çünkü. Ama bazı anlarda zihnin sessizliğini yakalayabilirsin. Bu sana yine de tam istediğin sessizliği vermez. Okyanus gibi düşünün. Okyanusun üstü ne kadar çalkantılı olursa olsun en derinde bir sessizlik vardır. Derin bir sessizlik. İşte o farkındalığın sessizliğidir. Kendisinin üzerinde dinlenen bir okyanus. Dışarıda ne olursa olsun aşağıda hep bizi bekleyen bir sessizlik var. O hep orada. Ve oraya ulaşmak için ne yapmam gerekiyor diye çırpınıyoruz. Hiçbir şey. Sadece sessizce kendini oraya bırak. O senin gerçek doğan dediğimiz zaman bu o kadar basit ki doğru olamaz gibi geliyor bize. Bu gerçek olsa bu kadar kolay olmazdı gibi geliyor. Çabalamamız, mücadele etmemiz, kazanmamız, hak etmemiz, bir takım becerilere sahip olmamız gerekiyor gibi geliyor. Oysa gerçek doğamız bu. Onunla bir kez temas ettiğinde, sana bulaştığında yavaş yavaş hayatındaki mutluluk dozu arttığında yine sen dışarıda mutluluğu arayabilirsin, başka aktivitelerde deneyimleyebilirsin, hiçbir sorun yok. Ama senin mutluluğun dış koşullara bağlı değil artık. Her zaman içeride gidip de dokunabileceğin, dinlenebileceğin evin, kaynak orada. Ve huzur da zihnin bir aktivitesi değildir. Zihinsel seviyede huzur yakalanamaz. Zihnin huzuru ancak bir uyumlanma, bir uzlaşma olabilir. Belki hengameyi daha iyi tolere etmek olabilir. Çalkantıya daha iyi göğüs germek olabilir. Ama Sağlıklı olmak, hastalığa dayanmak, bu ikisi arasında çok büyük fark vardır. Sağlıklı olmak, yani gerçek huzur, zihnin dışındaki o farkındalık alanına yerleştiğinde göreceğin bir şeydir bu. Ve bu yüzden meditasyonu hayatımıza sokmak bizim için atılabilecek en doğru, özgürlüğe doğru atılabilecek en anlamlı adımdır. Meditasyon yapacak vaktim yok derseniz, bence meditasyon yapmayacak kadar vaktimiz yok hayatımızda. Çünkü bu öncelik sırasında en üstte oturması gereken bir maddedir. Dişinizi fırçalayacak vaktiniz varsa meditasyon yapacak kadar vaktiniz de var bence.